İlişkimiz çok hızlı gelişti. Hani yıldırım aşkı derler ya, bu da öyle bir şey işte. Ama ne yapabilirsin ki? Bazen insanın yüreği böyle zamanlarda daha hızlı koşabiliyor. Bu elimdeki mektupta sana olan hislerimi dile getirmek istedim. Ancak yine de gördüm ki sana olan aşkımı anlatmakta kelimeler, cümleler ve hatta dünyanın en güzel şiirleri bile çaresiz kalabiliyor Melek. Şimdi ne güzel konuşabiliyorum işte. Ama kızı gördün mü? Dilim sanki boğazıma kaçıyor ya. Ne yapsam acaba? Hiç vermesem mi bu mektubu? Aa, ya da her şeyi Memoli abime anlatsam da o mu verse mektubu? Ama yok olmaz. Bu çok riskli. Memoli abim çok yakışıklı ya. Melek ya ona aşık olursa? Pes etmek yok Rambo Berk. Çalış, ezberini iyi yap, ver mektubu, al kızın aklını. Ondan sonrası kolay zaten. Bruce bu durumda ne yapardı acaba? Merhaba Melek. Hatta merhaba bebek. Al, senin için. Zarfın yapışkan yerini kendi dilimle yaladım. Ona göre aç yani. I love you baby.
Ya biz sahiden dönüyoruz değil mi köye?
Herhalde yani oğlum, bineceğiz otobüse döneceğiz köye.
Yani hepimiz dönüyoruz. Sen bizi bırakıp el sallamayacaksın.
Yok oğlum, ne alakası var? Hep beraber döneceğiz köye.
He, tamam o zaman.
Bunun ahılı karılarda kaldı biliyor musun? Bir kalacağız de bu göbek atar vallahi.
Boş versene sen. Laleli göbek atan ben miydim?
Ulan görev icabı yapıyordun. Sen yapmıyor muydun oğlum?
Ulan saçmalama bana bak.
Bırak. Hadi yürü. Vallahi bırakacağım bu sefer burada.
Şu İstanbul'a geldik geleli başımıza ne geldiyse bunun uçkur yüzünden geldi. Bir de karşıma geçmiş pişkin pişkin gülüyor ya.
Tamam tamam ya bırakın. Şu otobüs biletlerini alalım. Eski kurbanla sele olun. Her şey bitsin tamam. Hadi yürü. Hadi ya.
Esat'tan da bir an önce gidelim buradan. İçim hiç rahat değildir benim. Her an başımıza bir iş gelecekmiş gibi bir his vardır içimde.
Tamam. Tamam hadi.
Yok ya.
Sus oğlum. Yürü lan.
Ulan senin kafanı kırmayayım.
Geberteceğim ha.
Oğlum Ahmet nereye lan bunlar?
Elazığ'dı galiba abi.
Ahmet doğru söylüyor abi. Elazığ türküleri söylüyorlar.
Elazığ mı? O zaman Elazığ otobüslerinin önüne gidip nöbet tutacağız, anlaşıldı mı? Hı? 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 Ondan sonra da cinayet.
Yürü! Yürü dedim!
Ya tamam be, yürüyoruz ya.
Yürü!
Abi! Abi bu inşaata saklanmakla hata mı ettik? Baksana kapana kısıldık.
Sus lan sus! Dua et güzel kız. Dua et arkadaşlarım bir delilik yapmaya kalkmasınlar.
Bakın bu dediğiniz çok zor işte.
Ne çok zor?
Delilik yapmamaları çok zor.
Yapma ya, niyeymiş o?
Sen hiç hayatında Memoli ile Cem diye bir ikili duydun mu?
Memoli ve Cem mi?
Evet, onların en normal halleri bile bir delilik sayılır da.
Ne?
Abi! Abi geldiler işte abi.
Kendi elleriyle kapana kısıldılar. Şimdi beni iyi dinle. Onlara buradan daha fazla yaklaşamayız. Bebeğin hayatını tehlikeye atamayız.
Arka taraftan dolaşalım.
Dedim ya, bebeğin hayatını tehlikeye atamayız.
Ne yani, kaçmalarına izin mi vereceğiz?
Ben öyle bir şey demedim abi.
Ya baba, onlara yaklaşmadan nasıl etkisiz hale getireceğiz peki?
Biz onlara yaklaştık bile Cem.
Yaklaştık mı?
Yaklaştık mı?
Evet, şu anda teşkilatın en iyi polislerinden bir tanesi onların yakınında, en yakınında mevzi almış durumda.
Baba ciddi mi söylüyorsun? Ben niye göremiyorum o zaman? Boruların arkasına falan mı saklandılar? Ha, siz Derya'dan söz ediyorsunuz.
Vallahi cin gibisin Cemcim ya. <laughs>
Abicim ne gülüyorsunuz ya? Ne gülüyorsunuz ya? Ya şu anda gereğinden fazla stres altındayım ve beyne yeterince o oksijen gitmiyor olabilir.
Oksijen değil oğlum o. Oksijen bir kere, oksijen.
Ne?
Saklan şöyle.
Bakın hemen silahlarınızı da bebeği de bana verip teslim olursanız onları çok fazla kızdırmamış olursunuz. Aa, hatta ben size kimsenin yapmayacağı bir iyilik yapıp sizi onlara hiç göstermeden diğer ekibe teslim ederim. Halledersiniz.
<laughs> Yok ya, doğrusu ben de merak ettim şu Memoli ile Cem'i. Hazır gelmişken bir tanışalım bakalım. Görelim el mi yaman yoksa ben mi yaman?
Eh kardeşim sen bilirsin o zaman. Benden günah gitti.
Ya saçmalama ne olur baba ya. Ya Derya bu durumdayken bize nasıl yardımcı olabilir ya? Ya alnına silah dayanmış, görmüyor musun?
Görüyorum Cem, görüyorum ama şu anda tek şansımız Derya.
Bu tek şansımız Derya olduğu için çok şanslıyız aslında.
Ne?
Onun yakın dövüş ve uzak doğu sporları konusunda eğitimli olduğunu biliyorsun herhalde.
Tekvando'da kara kuşak sahibiymiş. Yani sen yandın Cem.
Tek yapmamız gereken şu silahlı adamın dikkatini birkaç saniye başka yöne çekmek.
Evet.
Bu Derya'nın adamı haklamasına yeteri kadar zaman tanıyacaktır.
Ya diğer adam?
O ödleğin tekine benziyor zaten. Arkadaşı inince o da teslim olacaktır.
İyi de dikkatlerini nasıl başka yöne çekeceğiz?
İşte orasını daha düşünemedim.
Ya sen en önemli yerini düşünmemişsin ya. Oho! Siz düşüne durun, ben gidip şurada bir kalp krizi geçireyim de geleyim ya.
Biz geldik.
Ha bir siz eksiktiniz yani.
Yok ya, merak etme diye geldik işte apar topar.
Çalışma devam ediyor mu abicim hala?
Yok yok, başlamadık daha.
Ha,
Ha, siz
Yok.
başlamadınız mı?
çatışmanıza devam edin abicim. Biz burada bir kenarda bekleriz.
Ya ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya?
Ne?
Aslında köylü kızını göndersek oraya.
Nereye ya?
Bir başlasa adamlara hayat hikayesini anlatmaya.
Adamlara mı?
Adamlar kendi kendilerine nasıl olsa teslim olurlar.
Çok komik Memoli Bey.
Dinle. Tamam köylü kızı, tamam. Hadi abicim sen lütfen Zeyno'yu al ve bir an önce uzaklaştır. Hatta bir ekip otosuna binin, merkeze gidin ve orada biz gelene kadar uslu uslu oturun, tamam mı?
Memoli ama benim burada kalmam lazım ya.
Anlaşıldı mı köylü kızı?
Ben burada kalayım sizinle.
Anlaşıldı mı dedim.
Bak bak. Ben bunları sana almıştım pazarda. Bak bu çorapları diyorum.
Ben ne diyorum o ne diyor ya? Ben ne diyorum o ne diyor ya?
Ben ne dedim şimdi başa? Ben ne dedim ya? Çorap aldım, hata mı ettim?
Tamam köylü kızı, tamam hadi.
Ne tamam ama bütün çorapların ucu delinmiş senin. Fare yemiş gibi. Bak ne kadar güzel. Denesene şunları bir.
Sağ ol köylü kızı. Çok iyi yaptın köylü kızı ve şimdi hemen buradan uzaklaşıyorsun köylü kızı, tamam mı? Hadi abicim hadi hadi.
Tamam abicim.
Tepsiyi göster, tepsiyi göster.
Ama bak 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 ben de aldım abicim.
Çek şunu gözümden, gözümü alıyor Avni.
Baksana abicim bak bak.
Gözümü alıyor oğlum, tutma.
Güzel değil mi?
Tamam. Hadi ablacığım ya.
Çek.
Neyin var senin?
Hadi ablacığım biz gidelim sahiden de çalışsınlar bunlar. Baksana şuna gergin ya.
Dur bir dakika ya, dur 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 dur, ver bakayım sen şunu bana.
Bak bak. Dur baba ya, ne yapıyorsun?
Bulduk oğlum, bulduk. Adamın dikkatini nasıl dağıtacağımızı bulduk.
Ablacığım bak.
Gitsene ya.
Ablacığım bak ya, vallahi kurtarmaz ya.
Bu ne ya?
Abla.
Cem Allah beni seviyor oğlum. Şanslı günümüzdeyiz.
Tutsana şunu ya.
E işte ikinci silahımızı da gönderdi.
Dursana, başım döndü ya.
Dur bir dakika.
E işte ikinci silahımız da geldi.
Bir 500 kağıt daha ver ya.
Ha. Yok hayır baba, hayır, kesinlikle hayır. hayır, hayır, hayır.
Olur, olur, Bal gibi olur.
hayır, Kesinlikle olmaz.
Abla.
Senin tezgahın ne tarafta abicim?
Ya bu tarafta abi.
Gel o tarafa doğru biz bir uzanalım gel.
Hayır baba ya.
Hadi.
Olur baba ya.
Hadi abi.
Ya abla, dolar dalgalanmaya bırakıldı biliyorsun, 500 kağıdı unutma ya.
Belgin Hanım'ı göremiyorum.
Buradayım, buradayım.
Evet. Gülümseyin. Bir de buradan.
Bu kadar yetmez mi artık?
Yok yok. Şuradan alalım bir tane. Hem oranın ışığı daha iyi, hem de bütün resimlerin daha inandırıcı olması açısından bu resim çok lazım bize.
Resimlerin inandırıcı olması açısından mı?
Tabii. Hep böyle aynı yerde çekilirse kimseler inanmaz sonra bize ya.
Kimseler mi, neye inanmazlar?
Aa, burası ev falan değil canım. Siz gitmişsiniz bir çiçekçide çekilmişsiniz diyebilirler yani.
Ah, anlıyorum. Bu kimseler kim oluyor acaba?
Aa, ön mahalledekilere göstereceğiz, arka mahalledekilere göstereceğiz. Birkaç tanesini şöyle bakkalda düşürmüş gibi yapacağız.
Anlayamadım.
Bakkalda mecburen o terazinin yanına asmak zorunda kalacak fotoğrafları. Böylece herkes görmüş olacak ve biz daha çok kişiye ulaşmış olacağız. Bir nevi outdoor reklam olayı yani.
Anlıyorum. Aslında hiçbir şey anlamıyorum ya, neyse.
Aa, bugün öğleden sonra Gülten Hanımların altın günü vardı. Oraya yetiştirebilir miyiz acaba bu fotoğrafları?
Ekspres baskıya verirsek yetişir Güzin Hanımcığım.
Bravo Nermin Hanımcığım, bravo. Her zaman aramızda sizin gibi pratik zekalı hanımlara ihtiyacımız var.
Kusura bakmayın ama başımı döndürdünüz. Ben gidip çay koyayım. Çay içersiniz herhalde, değil mi?
Gülümseyin. Evet.
Aa, niye zahmet olsun canım? Hiç zahmet olur mu? Bunların hepsi zır deli. Benim de onlardan kalır yerim yok.
Evet, çekiyorum. Dikkat.
Ben güzgülleri gibiyim. Bu yaşıma geldim hala bahar yaşamadım biliyor musun bebek? Ama Belgin ablanın dediğine göre herkes mutlaka bir kez yaşıyormuş bu baharı. Herkes en az bir kez yakıyormuş yüreğini aşkın ateşiyle. Ben de işte seni ilk gördüğüm anda... Hıh! Allah, kapının önünden biri geçecek galiba. Aa, kesin Memoli abimdir. Yok, Melek de olabilir. Ya da postacı da olabilir. Hala şu algılama işini tam kıvıramadım ya. Annem olsa ooo çoktan söylemişti bile. İnşallah melektir ama.
Bir ara hoca kürsüden düşecek sandım biliyor musun?
Bilmez olur muyum? Ben en önde oturuyordum. Düşse benim üstüme düşecekti. Ödüm koptu vallahi.
Melek!
<laughs> Kim bu ya?
Bu bizim alt komşumuz Berk. Nasılsın Berk?
O elindeki zarf ne?
Hiç.
Yoksa postacı sınav sonuçlarını mı getirdi?
Yok. Hala getirmedi.
Berk yakında polis oluyor biliyor musun?
Öyle mi? Ne ilginç. Hadi Melek çıkalım artık yukarı bak. Kaytarmak yok, söz verdin, çay içeceğiz.
Tamam.
Şuraya bak, poğaçalar da soğudu zaten, hadi yürü.
Sonra görüşürüz Berk.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Annem bize bir gün bir pasta yapsın, parmaklarını yersin vallahi.
Sahi mi? Tamam o zaman. Beni de davet edersin. Size çaya gideriz.
Olur. Önümüzdeki hafta bir gün yaparız. Birlikte derse çalışırız.
Ha olur ya. Zaten benim sana sormak istediğim bazı şeyler vardı.
Sorarsın. Ben de geçen gün gelemediğim dersin notlarını sana
Tamam. Ben de çalışıp söylerim onları sana.
Annem yapıyor pastayı, neden sen yapmıyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.